Volkswagen Tiguan 2015 model, 118.000 kilometrede, fiyat 1 milyon 65 bin TL. Dacia Sandero 2016 model, 155.000 kilometrede, fiyat 529.750 TL. Opel Corsa 2015 model, 119.000 kilometrede, fiyatı 689.750. Toyota Corolla 2015 model, 2015 model, fiyatı 699.000 TL. Fiat Egea 120.000 kilometrede, model 2020, fiyat 610.000 TL.
Bu araba gibi uzun yolda keyifli kullanılan.
Fiat Doblo 2016 model, 115.000 kilometrede, fiyatı 599.900. Hyundai i20 2018 model, 172.000 kilometrede, fiyatı 698.900 TL. Volkswagen Golf 2004 model, 250.000 kilometrede, fiyatı 390.000. Honda Civic 1999 model, fiyatı 399.000 TL. Gördüğünüz gibi. Tofaş Şahin 1994 model, 260.000 kilometrede, fiyatı 218.000 TL.